Evet, evrak geldi. Biraz önce teslim aldım. Daha doğrusu evrak da değil yani. Bir parça kağıt işte. Bakalım ne yazıyor? Davalı Valide Atik Eğitim ve Araştırma Hastanesi Doktor Emre Acar. Evet. Yanlış tedavi ve ihmal.
Şaşırdın mı gerçekten buna? Tamam, Emre yakışıklı bir delikanlı ama o kadar da...
5 milyon. 5 milyon cezai tazminat. Ve isteyen de kardeşi Ömer.
5 milyon mu?
Aynen.
Cezai olduğuna göre ihmal olduğunu iddia ediyorlar demektir.
Avukatları kafayı yemiş herhalde.
Yok. Özden Kurtoğlu öyle deli değildir. Ağır ihmal var diyorsa vardır bildiği bir şey.
Beni de dava etmişti bir keresinde bu Özden.
Seni dava etmeyen avukat mı var ya?
Bravo ya. Benden sabahtan beri bir şeyler sakladınız, yalan söylediniz.
Ben yalan söylemedim. Yalan söylediğimi itiraf ettiğim kısımlar hariç. Ayrıca dava edilen de ben değilim. Çok komik. Değil mi doktor?
Hastam gelmiş.
Evet Emre. Bizden sakladığın şey ne?
Ömer bana çok kızgındı.
Evet, ben hastayı Cüneyt Bey'e yönlendirdim. Yarın görürse iyi olur. Olur tabii, test sonuçlarını ben de göreyim. Peki. Derya'nın erkek kardeşi Emre'yi ve hastaneyi dava etmiş.
Nasıl ya? Mahkemeye mi vermiş? Ya iyi de Emre'nin zaten başında bir disiplin soruşturması var. Bir de bu olursa?
İş bayağı kişiselleşti demek ki.
İş bayağı çetrefilleşti artık. Emre'nin çıkış yolu kalmadı. Ömer niye yaptı bunu?
Çünkü Emre'ye çok kızgındı. Emre yapma, bu kanunsuz bir şey.
Yapacak bir şey yok Zeynep.
Ya biraz düşün sonra konuşalım.
Düşünecek ya da konuşacak bir şey de yok. Alo. Evet, İstanbul'dan Doktor Emre ben. Evet, alıcının kan grubu AB negatif.
Emre'yi durdurmalıyız. Hem hastayı hem kendini mahvedecek.
Ben söyleyeceğimi söyledim, kendisi bilir.
Ya ama...
Aması yok. Batmak istiyorsa batsın.
Emre Hoca'yı gördünüz mü?
Yok Zeynep Hocam. Sabah girerken görmüştüm en son.
İstirahat halindeyiz hastamız. Bir sıkıntı yok şu an için. Müsaadenizle.
Sağ olun hocam.
İpek Hanım, benim size bir şey söylemem gerekiyor.
Evet, nedir?
Emre.
Ne olmuş Emre'ye?
Acil Emre'yi bulmam gerekiyordu da buldum. Kolay gelsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.